Ondan sonra Ebu Talib'in kızı Ümmü Hânî validemiz, hani Miraç hadisinde diyor ya Ümmü Hani'nin evinden Miraç'a götürüldü. O zaman Kabe'nin e, tavaf sahasındaydı Ümmü Hânî validemizin. Fetih senesi Müslüman oldu. O zamana kadar Müslüman olmadı Ümmü Hânî annemiz. E, onun kayınları vardı kocasının kardeşlerinden. Kayınlarından iki adam Mekke fethedilirken ona kaçtı. Mahzumoğullarından. Dedi, geldiler evine. Dediler ki bizi öldürürler, asarlar, keserler. Biz Müslüman değiliz. Ümmü Hânî validemiz dedi ki tamam girin eve de. Onları evimde gizledim diyor. Bu da sahihte geçiyor. Sonra kardeşim diyor Ali İbni Ebi Talib. Hazreti Ali'nin kız kardeşi bu. Hazreti Ali kimin oğlu? Ebu Talib'in oğlu. Ümmü Hânî kimin kızı? Ebu Talib'in kızı işte. Kardeşi oluyor. Kardeşim Ali girdi diyor eve. Dedi ki ben bu iki gavuru geberteceğim dedi. Onlar da onun kocasının kardeşi, kayınlar. Kayınlarından yani, sülalesinde. Ben de dedim ki diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kapısını kapatana bir şey yok. E ben de kapılarını kilitledim. Adamlar gelip sana mı saldırıyor? Kapıları kilitli vaziyette oturuyoruz. Bırak. Sonra baktım gittim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e. Hazreti Ali'yi dur, durdurdum kardeşimi. Mekke'nin üst tarafında herhalde Hucun tarafıdır. Üst tarafı denen Me'ala tarafıdır. Yani şimdiki Cennetül Me'ala kabristanın olduğu yer. Orada bir şeyde gusül abdesti alıyor. Mekke'ye gir, girecek. Mekke'ye girmek için herhalde. Gusül abdesti alarak girmek için. Şeyde, leğende. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir leğenin içinde gusül abdesti alıyordu. Allah, leğende de çamur izleri var, şey, hamur izleri vardı diyor. Herhalde evvelce hamur mamur yapılmış. Kenarlarında biraz hamur izi kalmış. Fatıma kızı da onu örtüyordu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle perde çekmiş, Efendimiz gusül abdesti alıyor. Bir leğen içinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem guslünü bitirdi. Bir elbise aldı yani işte altına, üstüne efendim ona sarıldı yani herhalde izar gibi. İhram giyiyoruz, altımıza doluyoruz. Dolandı girdi. Sonra sekiz rekat kuşluk namazı kıldı. Bu çok meşhur bir hadistir. Yani Buhari'de de olduğunu hatırlıyorum. Sekiz rekat kuşluk namazı gir, kuşluk namazı vaktinde Mekke'ye gir. Sonra bana dön. Merhaben ve ehlen bi Ümmü Hânî. Ümmü Hânî Ebu Talib'in kızı. E, hoş geldin, safa geldin. Macabi ki seni getiren ne oldu bana? Niye geldin? Dedim ya Nebiyallah. Kayınlarımdan iki adam bana firar etti, kaçtı. Sonra kardeşim Ali İbni Ebi Talip girdi evime. E, onları öldüreceğini işte şey etti, tehdit etti. La! Nasıl öldürüyor dedi. Öldüremez. Kad ecarnâ men ecarti ya ümme hani'in. Ey Ümmü Hânî. Şimdi Türkçe'de Ümmü Han dedikleri yani isim. Ey Ümmü Hânî. Senin eman verdiğine biz de eman verdik. Emmennâ men emmenti. Sen kime güvence verdin? Gir benim evime tamam. Sana bir şey yapamazlar dedin. Biz de güvence verdik. İşte bu da nedir? Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güvencesi olmuş oluyor. Onun için Resulullah ne buyurdu? Ve men nekese zimmeti Kim benim verdiğim güvenceyi bozar da yok mu şöyle gavur, böyle gavur diye kalkıp adama adama dokunur, taarruz eder, saldırır, işte öldürür veya dayak atar. Hasamtuhu, ben ona dünya ahirette düşman olurum. İsterse sahabemden olsun. Ve men hasamtuhu, ben kime hasım olursam, düşman olursam felectü, galip gelirim aleyhi ona. Yani ne demek? O beni yenemez. Ben haklı çıkarım ahirette. Çünkü ben haktan ayrılmam. O haktan ayrıldı. Verilen sözü bozdu, insanlara zarar verdi. Evet. Ve men nekese zimmeti. Kim benim verdiğim zimmet ve güvenceyi bozarsa lem tenel şefaat. Lem yenel. Ulaşamaz şefaati. Kıyamet gününde şefaatime ulaşamaz. Demek ki şefaat haktır. Zimmeti bozmayanlara nail olacak.